Hindistan'ın nüfusu yaklaşık 1.4 milyar. Bu insanların yaklaşık 600 milyon kadarının evlerinde tuvalet bulunmuyor. Yaklaşık 190 milyon Hintli insan yiyeceğe erişimde sıkıntı çekerken, yani karınları açken, diğer bir taraftan Hindistan'ın ve dünyanın en büyük zenginlerinden birisi kalkıyor oğluna 600 milyon dolar harcayarak bir düğün yapıyor. Yine bu milyarder kişi gelinine bir kolye takıyor ve bunun fiyatı da tam olarak 60 milyon dolar seviyelerinde. Buna karşılık maddi imkanları olmayan yaklaşık 90 milyon Hintli çocuk okula dahi gidemiyor. Yine düğün yapan bu Ambaniler isimli aile milyonlarca dolar harcayıp dünyanın süperstarlarını sadece birkaç dakika şarkı söyletmek için düğünlerine getirtiyor. Ama aynı ülkede okumuş binlerce mühendis sadece 10 kişilik kadro açılmış bir iş için birbirleriyle izdihama giriyor. Adil olmayı, merhamet gütmeyi ve paylaşmayı beceremeyen insan yine her zamanki gibi sınıfta kalıyor. Neyse, konumuza dönelim. Dünün ve bugünün en önemli olayı tabii ki ABD'nin en önemli başkan adayı olan Donald Trump'a yönelik gerçekleştirilen suikast girişimi. Bu olayı çok iyi incelememiz ve anlamamız gerekiyor. Zira sadece ABD tarihini değil, bütün dünyadaki hem siyasi hem de ekonomik olayları derinden sarsabilecek önemli bir olay. Olayı bilmeyenler olabilir. O yüzden şöyle ufaktan bir hatırlatma yapalım. ABD Başkan adayı Donald Trump başkanlık seçimleriyle ilgili yine gezilerini sürdürürken bir eyalette halka hitap ediyor.
If you want to really see something to say, take a look what happened.
Tam da bu sırada çatıya çıkmış 20'li yaşlarda bir kişi elinde bulunan çok önemli bir tüfek ile, buna neden önemli diyorum? Çünkü gerçekten isabet alsa paramparça edebilir karşıdaki kişiyi. Ve Trump konuşurken hızlı bir şekilde ateş etmeye başlıyor. Bu sırada Trump'ın sağ kulağına mermi isabet ediyor ve Trump gerçekten çok şanslı bir şekilde burada sadece kulağından yaralanarak yere yatıyor. Tabi olay burada bitmiyor. Bunun arkasından arka tarafta bulunan izleyicilerden bir tanesinin başının isabet ediyor ve burada da şahıs maalesef vefat ediyor. Yere düşen Donald Trump hemen arkasından korumaları yere kapaklandıktan sonra ayağa kalkarak yumruğunu sıkıyor ve yıkılmadım ayaktayım şeklinde bazı hitaplar gerçekleştiriyor halka. Tekrardan gaz veriyor. Oradaki halkın vermiş olduğu tepkilerden dahi anlaşıldığı gibi Trump düştüğü yerden gerçekten çok daha güçlü bir şekilde kalkmış vaziyette. Olayla ilgili tabii ki çok önemli sorular var. Kim yaptı, kime yaradı, komplo muydu gibi söylemler söz konusu. Kimin yaptığı henüz ortada değil ama Biden hükümetinin veya Biden severlerin bu işi yapmasının çok da mümkün olmayacağı gözüküyor. Çünkü bu olay tamamen Trump'a yaramış vaziyette. Seçim yolunda, seçim arifesinde giderken Trump bu şekilde bir suikast girişimine uğradığı andan itibaren Gerçekten güçlenerek bir seçim devi gibi şu an başkanlık adayı olarak ilerlemeye devam edecek. Bazı kişiler de olayın komplo olduğu ile ilgili söylemler çıkartmış vaziyette. Yani Trump'ın bu işi kendi yaptığını söylüyor. Fakat bu durumun olma olasılığı bence çok düşük ki askeri işlerde çalışmış kişilerin yorumlarını da incelediğiniz zaman böyle bir olasılığı, yani mermi gelecek de kafasının yanındaki kulaktan sıyıracak, bu şekilde gidecek, böyle bir atış yapma ihtimalinin gerçekten mümkün olmadığını sizlere açıkladığını göreceksiniz. Öyle olmasa dahi Trump bu kadar da sığ düşünecek bir insan olamaz. Zira sadece bir başkanlık seçimi için kendi hayatını feda edebilecek bir insan olarak da ben düşünmüyorum kendisini. Bundan dolayı olayın da komplo olma olasılığını, yani kendinin yapmış olma olasılığını ben düşük buluyorum. Şimdi bu olayı bu kadar konuşmamızın önünde tabii ki çok önemli sebepler var arkadaşlar. İşin siyasi kanadı bir tarafa, bir de ekonomik boyutları söz konusu. O kanatta da zaten kripto paraları etkileme olayını biz konuşacağız. Zaten bu olaydan hemen sonra Bitcoin dahil altcoin'lerdeki yükselişleri hep beraber izledik. Donald Trump'ın başkan seçilme ihtimali kripto paraları doğrudan bir şekilde pozitif olarak etkiliyor. Bunun çok önemli sebepleri olduğunu defalarca kez söyledik. Donald Trump'ın son dönemlerdeki özellikle kripto paralarla ilgili yapmış olduğu açıklamalar, kriptonun önünü açacağı ile yapmış olduğu röportajlar gerçekten kripto camiasını ve kripto marketini olumlu yönde etkiliyor. Tam da bu olayın yaşanması ve bu olaydan sonra Donald Trump'ın başkan seçilme ihtimalinin neredeyse iki kat daha artmış olmasından kaynaklı işte kripto paralarda olumlu ve pozitif bir şekilde bu olayı fiyatlıyor durumda. Hatta öyle ki arkadaşlar, şu an Donald Trump seçim aksiyonlarından herhangi bir taviz vermeden bütün takvimine aynı şekilde devam edeceğini açıkladı. Hatta önümüzdeki haftalar içerisinde kripto paralarla ilgili bir konferansa katılacak ve burada bir konuşma yapacak. Bakın, düşünebiliyor musunuz? Şu an ABD'nin başkan olma yolundaki en önemli adayı, hatta neredeyse kesin gözüyle bakılan Donald Trump, kripto paralar ile ilgili bir konferansta kripto paraları muhtemelen öven bir konuşma yapacak. İşte tam da bu sebepten kaynaklı şu an itibariyle kripto sektöründe bir yükseliş gözlemlemekteyiz. Elbette kısa vadeli itiş kakışlar kripto sektöründe devam edecek olsa da orta ve uzun vadede özellikle Trump'ın başkan seçilme ihtimalinin artmasıyla da birlikte gidişatın çok daha parlak olabileceğini söyleyebilirim. Biraz da grafik analizleri ile devam edelim. Bitcoin'in grafiğine geldiğimizde önemli bir direnç bölgesinden bahsetmiştim sizlere. 2 gün önce burayı kırdık. Yaklaşık 60 bin dolar seviyeleriydi ve hız kesmeden buranın üzerine doğru ilerliyoruz.
Burada tepeden dibe bir Fibo çektiğimiz zaman önemli direnç bölgelerini göreceğiz ve şu an itibariyle yaklaşık 62.000 dolar seviyelerinde Fibonacci 0.50 seviyesinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bölgenin üzerine doğru bir kırılımın fiyatı Fibonacci 618 seviyesi olan yaklaşık 65.000 dolar seviyelerine doğru ittirebileceğini söylememiz mümkün. Ve burada son düşüşten bu yana önündeki en önemli dirençlerden bir tanesi de bu 65.000 dolar direnci olacaktır. O yüzden kısa vadeli işlemlerimizde buralara dikkat etmemiz, buralarda take profit kovalamamız önemli olacaktır. İnceleyeceğimiz bir diğer grafik Ripple XRP. Burada benim fark etmiş olduğum ve Twitter'dan da paylaşmış olduğum bir görüntüden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu arada Twitter'dan da beni takip etmiyorsanız açıklamalar kısmında link mevcut arkadaşlar. Burada bakıldığında şu mor kutucuğun olduğu bölgenin üzerine kapatmış olduğu günlerde XRP'nin fiyatı neredeyse minimum %30 ila 34 oranında yukarıya doğru gidiyor. Bakın şurada gitmiş. 2023'ün Temmuz ayı itibariyle böyle bir görüntü görmüşüz. Yine 2023'ün Kasım ayları itibariyle aynı durum söz konusu. Sonra geldiğimizde 2024'ün Şubat aylarında buranın kırılımı gerçekleştikten sonra %30-34 oranında yukarıya doğru bir fırlama görmüşüz. Ve yine fiyat bu mor kutucuğu yani 0.55-0.56 seviyelerini test ediyor. Ve buraların üzerine doğru bir kırılım gelir. Buranın üzerinde bir kalış gözlemler isek XRP'de biz tekrardan bu %30-34'lük yükselişi göz önünde bulundurabileceğiz. Günlük olaylar değişiklik gösterebiliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir suikast olayı gerçekleşiyor. Bu bugün ABD'de Trump tarafına oldu. Fakat başka bir ülkede farklı bir olayla da karşı karşıya kalabiliriz. Ve bu olaylar kısa vadeli kriptoların veya diğer para piyasalarının gidişatını derin bir şekilde etkileyebiliyor. Bu durum bizlere kısa vadede yapacağımız işlerde etkileneceğimizi gösterebilir. Fakat uzun vadede bizi bambaşka senaryoların her zaman beklemiş olduğunu tekrardan hatırlatmak isterim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.